Aman aman animatör ne yapıyorsun da? Ula oyun mu oynuyorsun ha? Bu ne oyunudur böyle? Ula amca vardır bir tane kesin Karadenizli, burnuna bak hele Eyfel Kulesi gibidir da. Uy. La bu kafasını taşlara vuran ne derdi var acaba? Amca ula gel burada gel gel. Ula bu uçay. Merhaba amca. Çak bir beşlik. Çak ula çak çak. Uy. Ula bu küçüldü da. Ula kaçay. Ula nereye kaçaysın? Beklesene beni. Ula ay. Ula baykuşa bastım bekle de. Ula bekle beni, yoruldum bu işte. Nasıl kaçaysın böyle? Ula kafama. Uy büyüdüm da. Oley. Ula amca niye sinirleniyorsun? Burnun büyüyor ya. Bekle beni de. Ula yine kaçay. Ula nereye kaçaysın? Bekle. Ah, ula kafa. Ula. Ula küçül ayrı. La bir şeyler at. Kavga mı istiyorsun da he? E şimdi nereye kaçacaksın? Gel ula buraya. Yakaladım seni. Ula. La ne oluyor ne oluyor? Da. Ula iki kişi oldular. Ha büyük amca. Aa, ula, ula, aa, ula al sana. Ula vurmayın da. Ula yeter artık, konuşacağım bir şey yapmayacağım da. Da. Ula bunlar üç kişi oldu. Aa, ula vurmayın bir. Aa, ı, da, ı, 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 i. Ula bir durun. Aa, ula uşaklar. Ula bırakın hele şunları da. Beni döveyler, saldırın.
Kim lan bu kardeş?
Ne? Kim dövüyor lan? Ulan, lan, lan o akıllıdır oğlum lan.
Ula evet evet ha bunlardır da. Ula saldırın da ne duruyorsunuz ula?
Ya, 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 lan kafam lan, kafamı oğlum vurmayın.
Ula sizi dayak yiyen diye çağırmadım da. Ula, ula kalk ula.
Aa.
Şimdi sana bir combo. Hadi Osman bunu yapabilirsin, aferin lan.
Lan bu benim üstüme geliyor. Ah.
Nasıl kaçıyor bu? Beyler bir sorun.
Allahu Ekber. Kaçın. Hulusi bu bizi oyalamak için. Bak burada. Demek ki gerçek kavga istiyorsunuz ha. Üstlerine basın.
Demek hepiniz ben tek ha. Gelin gelin. Hop hop Cüneyt Arkın hareketleri. Hop.
Hadi biraz adam pataklayalım.
Adam pataklamak bizim işimizdir da.
Hop, hop.
Hop çifte tekme.
<laughs> Bu, bu da ne?
Eğil hoppa.
Hop, hop. <laughs> Lan ah, bu acıttı.
Yıkış misyon gel buraya. Hop. Allah Zımak hadi yardım et.
Demek ki canını acıtmamı istiyorsun.
Hey biraz dikkatli olun, kafama düşüyor.
Vay canına muz ağacı.
Olamaz.
Acaba muz var mı?
Hadi Vusi hop hop çaktım.
Ya bu basit şeylerdir da. Vur vur la vur.
Hoppa kaldırdım vur.
Demek ki gerçek oyunumu açmamı istiyorsunuz ha? Gelin buraya gel gel. Delirttiniz lan beni. Dağılın lan. Dağıl.
Yardım ettim kaldır beni.
Lan millet orada kavga ediyor, seni burada çarpmaya çalışıyorum ben.
Lan, ya, lan yardım et yardım et durma orada.
Hadi Zımak hadi göreyim seni. Dur yukarıdan izleyeyim seni böyle daha iyi.
Lan ne diyorsun lan?
Aa, bak bak kostüm gibi sanki seni tanımayacağım. Bu da ne? Ben Hindistan'da değilim, sana tapmayacağım, anladın mı beni? Hey, seni hala tanıyorum. Seni pataklamam için bir neden söyle. Vay canına, güzelmiş. Oley, bu tilki kostümünü çok sevdim.
Ya git buradan pamuk şeker gibi dolaşıyorum. E vuramadı. E, bu ne lan böyle? Bana suçuyor bu. Hop. De. De. Ne? Ama yardım et ya, bu uçmuyor. <laughs> Hadi.
Ula bize burada amelelik yaptırıyorlar hop.
Bu ne böyle? He?
La iksir çıktı da. Ha, kapım yok.
Hep tırmanayım şuna.
Geçeyim.
Hop hop hop.
Aa, soru işareti.
Gel.
Bunu alayım bakalım ne verecek.
Ne? Amca
Bu ne?
Işınlandım.
bakalım. Ne amca düştüm geri bine şuna ya.
Oo!
Amca savaş
Havalı oldum.
Beyler, Şamata ülkesinde kostümüm
çok mu?
Vay Cabbar üstündeki ne böyle?
nasıl? <laughs>
Hadi bakalım parkur. Hop hoppa hop. Piu hoppa. İşte böyle. Pamuk şeker mi hoppa hop. İşte ışınlanalım. <laughs> Yakalayamazsın. Hop. Hop hoppa. Hop. Patlıcan bu amca çekip de oyunu başa savayım. Hoppa hop bum. Şimdi sıra sende. Amca sen de gelsene. Hadi.
El ver Osman. Şimdi izleyin. <laughs> Diriliş Ertuğrul zıplayışı. Hop hop şuradan.
Ula haydi ula bu nasıl bir boydur da şu böyle gezmeye utanmayın mısın? Ula al şunu uza ula. Şu buruna bak hele. <laughs> Ula <laughs> otur ula şuraya.
La Hulusi, biz neyi izliyoruz böyle?
Ula naz yapma otur da burnu küçülteceğiz merak etme.
Ulan şama bu burnu ancak küreklerle düzeltiyoruz la.
Ya beni buraya zorla getirdiler. Of, ne yapacağım ben burada? Çekil şuradan. Hop. <laughs> Kulem mükemmel oldu. <laughs> Şimdi üstüne biraz daha kum. Hop. Hop. Ya bu ne ya? Ulan her yer çöp dolu. Ah, ah, yine bir çöp. Lanet olası çöpler.
Yakala Cabbar.
Buradayım Necmettin, tekrar yola.
Evet.
<laughs> Bunu tutamazsın.
Bir dakika hop düşürdün.
Sana demiştim dostum.
Özür dilerim. Hey.
Hey, balık atma suratına.
Vay canına.
Oh ulan ne güzel bir gündür da. Uy, ha. Ula, ula bu çöpler nereden geliyor? Ha, plastik kutusuna atayırız bunu. İyi öğrenin bunu da. Ha buraya. Hop. Güzel.
Ha? Ula. La. Ha, dondurmacı. Ula gel ula buraya, bana dondurma ver bir tane de. Ha. Bakalım paramız var mıdır? Ha. Hı, al şunu ver. Oh. Çöpü cebimize sonra çöpe atacağız ha. Ha. Lan. La. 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 Oğlum. Çıkamıyorum. Al şu parayı. Al şunu. Şunları da al. Ha. Ver şunu, temizle lan şunları. Ya ula amala. Ha, gel ula gel gel gel. Sen şuraya gel. Ha, burayı hemen yok edeysin haydi. Haydi uşağım göreyim seni. Uh. İşte böyle aferin sana. Ula dondurma. Ula.
Merhaba Zuma Kadir.
Merhaba Zuma Kadir.
Merhaba çocuklar, Hulusi dondurma var.
Ay, ula ver ula şu paraları şunları. Ha, ver ula şunu. Dondurmacı temizle buraları da. Hemen haydi göreyim seni. Hop. Ya.
Vay be.
Oley. İşte budur da.
Yaşasın. Keşke babamdan biraz daha çalsaydım.
Ee, pekala beyler, bende para kalmadı.
Hmm, bir fikrim var.
Mürettebat yelken ve fova iyi iyi. Ha, bu da duvarım. Ula çirkin uşaklar koşun ula dondurmayın güzeller şunu haydi hamsi aromalıdır.
Hey sıraya girin, ben makine değilim. Ee, pekala şunları aldım, yakalayın hiç bekleyin.
Ver Cabbar ver, hop aromalar konuldu.
Haydi uşaklar sevinin dondurmalarınızı yiyin, ver ula parayı. Al şunu da ver sen de. Haydi afiyet olsun. Şunu ona ver al. Şimdi kutsal görev vakti. Haydi bakalım. Al sana al sana. Hadi bakalım bu iş böyle yapılır. İşte bu kadar bitti. Gidelim dostlarım.
Pekala beyler, alacağımızı aldık, hadi biz gidiyoruz.
Hadi çöpler daha dolmadınız mı? Alın size. Yok olun hemen hepiniz. Aa, işte bu işi böyle yapılır. Çöpler hayır. Ha, ne istersin uşağım? Ula gel buraya dondurma mı? Al şunu ver parayı al şunu ver parayı ula. Halletsin Osman. İşte bu bay bay.
Hmm, beyler büyük bir sorunumuz var. Denizaltı modunu aç çabuk.
Üf, bu sabaha kadar bitmez. Ben topladım.
Ben topladım.
Evet evet, kaybolun pis çöpler.
Evet evet işte bu kadar. Çakın ula çak sana ula hamsi suratlı.
Hadi çak, bana da çak Hulusi, bana da çak.
Ula. Ula hepsi rüya mıydı da? Uy, ula ne olmuş böyle ortalık? Ha bu da nedir da? Ula demek bağış yapacaksın ha? Hemen sana yardım edeyim dostum. Haydi bakalım. Ula terbiyesiz misin? Beş pound nedir da? Şunları da ekleyeyim hop.
Hey, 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 dostum yakala şunları.
Geldim.
Ekle oraya hadi hadi.
Tuttum. Ver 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 ver. Beni tut.
Ya, onu yakaladım, beni yakalayamazsın.
Süpersonik basma şişesi.
Hey.